Present Continuous Tense'deki spelling e, yani ing'nin eklenme e, yolları hakkında dersimize devam edelim. Şimdi e, kelimeyi düşünelim. Mesela kelime E ile bitiyorsa, nasıl mesela write gibi, işte come gibi, dance gibi e, E ile biten kelimelerden sonra ing'yi, yani bu present continuous tense'i yapısında kullandığımız ing'yi eklerken E harfi düşüyor ve ing olduğu gibi mesela writing, E harfi düştü. Mesela come, E harfi düştü, ne oldu? Coming oldu. Dance, dancing şeklinde ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Yani E ile biten kelimelerden de ing eklediğimiz zaman E harfini çıkartıyoruz. Son üç harfi sessiz bir harf, sesli bir harf, tekrardan sessiz bir harf oluşuyorsa ve genelde bunlar kısa fiillerdir. Mesela sit, run gibi veya swim'deki swim gibi mesela begin, forget ne yapıyor? Sessiz, sesli, sessiz harfle bitiyor. Eğer böyle durum olduğu zaman son harfleri iki defa yazarız. Ing eklendiği zaman. Mesela sit dedik. Ne yapıyoruz? T'yi bir daha yazıyoruz. Sitting. Run, running şeklinde ne yapıyoruz? Son harflerini iki defa yazıyoruz. Ve bunların mesela W ile bitenler, X ile bitenler ve Y ile bitenler de böyle bir durum yok. Mesela play, playing oluyor. Direkt ing ekleniyor. Herhangi bir şekilde Y iki defa yazılmıyor. Show, showing şeklinde yapıyoruz. Bazı kelimeler ise bunlar tabii çok fazla değil İngilizce ama i ile bitiyorsa i'ye düşer, yerine y kullanırız. Nasıl yani? Mesela lie kelimesinde ne yapıyoruz? I'yi düşürüyoruz, y'yi ekliyoruz, sonra ing ekliyoruz. Yani sonuçta ne oluyor? Lying oluyor. Mesela die, ölmek, dying. Şeklinde ne yapıyoruz? E, I ve E düşüyor. Y geliyor, ing ile devam ediyor. Yani dying, lying şeklinde. Ya da tabii bu kelimeler çok fazla sayısı yok. Bu kuralın dışındakilerde ise normal ing ekleniyor. Mesela talk, talking, do, doing, study, studying. Yani bunlar sadece birkaç tane istisnai kural ve birkaç istisnai kelimelerden oluşmakta. Yani E ile bitiyorsa bir E ile bitiyorsa E düşüyor, ing geliyor. İşte sessiz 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 varsa ne oluyor? Son harf iki defa yazılıyor. Bunlar genelde zaten e, ezberleme tarzında değil de okurken işte yazarak e, bir şekilde aşinalık oluşuyor. Bu şekilde aklınıza kalabiliyor. Zaten i ile biten de çok az bir kelime vardır. Lie, die bunlardan en çok kullanılanlardır. Bunun dışındakiler ing almaktadır.